They
Yeah, ne yapıyorsun lan?
Yeah.
Sen çok tatlısın.
You can, yeah, touch them.
Gel. Oh, lo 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 lo.
Yeah. <laughs>
<laughs> Garip, gel şunu yerde hallet. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Avrupa'daki bir döner fiyatına burada iki kişi yemek yiyorsun. Evet. iPhone 16 128'in buradaki bak fiyatı. DJI Mini 4 Pro Fly. Ne oldu lan? Kafasına vurdum diye fiyat gitti. Şimdi burada yeni çıkan aksiyon Çin'den aktarma yapıp buraya gelme gitme olayları çok fazla var. Eğer öyle bir şey olduğunuzda yanınızda drone varsa hani kıllık yapabilirler. Oyuncular şuraya bak ya. Şimdi PlayStation'lar bak burada böyle duruyor. Selam dostlar, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Japonya'dan hepinize tekrardan merhaba. Şimdi ben Instagram'dan çok fazla soru almaya başladım. Şunun fiyatı ne, bunun fiyatı ne, şunun fiyatı ne? O zaman gelin biz bunun videosunu yapalım. Hepinizin aklındaki soru işaretleri alalım. Videoya hoş geldin tekrardan. Fazla lafı uzatmadan sen Japonya'nın teknoloji videosuna denk geldin. Teknolojilerin fiyatına bakacağız. Ama öncesinde bunun fiyatlarına bakıyorsak gelin biz önce burada ben yemeği nasıl hallediyorum, nasıl ucuza hallediyorum, gelin bunu konuşalım. Sizi bir yere götüreyim, fiyatları göstereyim, hepimiz şok olalım. Ve Japonya'ya geldiğimden beri genelde oradan besleniyorum. Gerçekten yemeğe ayırdığım bütçe çok daha aşağıda kaldı. Hatta bu bütçeyle Kobe bifteği ve sushi'leri en güzel yerlerde deneyebildim. Videoya hoş geldin tekrardan. Unutma ki bana destek olmak istiyorsun. Beğeni ve bir tane aboneliğini de alırsam çok daha mutlu olurum. Şöyle geldim. Ben buna Sezai'nin yeri diyorum bu arada. Bir de bundan her yerde var arkadaşlar. Sadece burada yok. Japonya'nın her şehrinde, hatta 2 kilometrede bir bol bol denk geldiğim restoran. Ben ona ne diyorum? Sezai'nin yeri. Okay, thank you. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Döner mesela Avrupa'da pahalı, Japonya'da pahalı değil mi? Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Avrupa'daki bir döner fiyatına burada iki kişi yemek yiyorsun. Bak yemek yiyorsun böyle çorbalı, ekmekli artı ana yemekli falan böyle. Şöyle bu arada garson da çağırabiliyorsun ama öyle online. Siparişlerimi veriyorum. Karidesli salatalar 350 yen. 350 yen. Şu 400 yen. Bu 350 yen. Bak çorbalar 150 yen. Şu 300 yen, 300 yen. Mısır çorbası 150 yen. Şu ekmekler 150 yen, 200 yen. Şunlar bu arada mükemmel güzeller. Pizzalar bu arada 400 yen.
İçecek barı aldığınızda 200 yene, içecek barı aldığınızda bütün içecekler sınırsız ücretsiz. Eğer almazsanız bu sefer sadece su sınırsız ücretsiz. Makarnalar 400, 500. Geldik buraya. Mesela ben bundan yiyorum. Bak bu 500 yen. Tavuk bu. Patatesi mısırıyla birlikte 500 yen. Bak geldi yemeklerim. Tavuğum. Bu arada tavuk küçük değil ha, göstereceğim yakından. Ekmeği ve çorba. Bak. Gördün mü? Yani şöyle bir şey aldığında burası böyle 5,5 dolar yapıyor arkadaşlar. Burası komple 5,5 dolar. Ve gerçekten biz bazen oturup kişi başı 5 dolara karnımızı doyurup kalkıyoruz. Sonra benim Avrupa turunda ödediğim 10 euroluk saçma sapan yemekler geliyor aklıma. Ben bunları yiyeyim, sonra biz dışarıya. Şimdi yemeğimizi de yedik güzel güzel. Şimdi diyeceksin ki Musa dışarıda yemek kaç para? Bir noodle çorbası falan içmek ortalama 1000 yen falan gibi bir şey yapıyor. Bazen 1200, bazen 970 gibi şeyler yapıyor. En sağlam, en ucuz yerlerden biri burası. Japonya'nın bilmem kaçıncı videosu oldu bu artık. Ve size bunu rahatlıkla artık söyleyebiliyorum. Japonya benim beklediğimden daha ucuz. Neden biliyor musun? 20 dolara hostelde kalıp yani bu şekilde de yemek yiyebiliyorsun. Sadece giden, sık para giden şeylerden biri metro. Özellikle Tokyo gibi yerlerde sürekli metroda olduğun için habire 1,5 dolar, 2 dolar, 1,5 dolar, 2 dolar metroya paran gidiyor. Ha şey demiyorum ben buraya gel buraya 10 dolarla yaşarsın falan filan demiyorum. Ama eskiden biz Japonya'ya giderken ulan diyorduk biz günlüğümüzü 50 dolara geçiremeyiz. Mümkünatı yok falan diyorduk. Ama geldim baktım öyle değil. Ha, bunda şundan dolayı olabilir. Yende birazcık düşüklük var. O yüzden şu an deli gibi buraya zaten turist geliyor. Ama bu adamlar birazcık da bunu topladılar. Ona rağmen ki halden bahsediyoruz. Neden tax free konuşacağız dedik? Mesela şuradaki mağazada PlayStation 5'ler var. Ama mesela oradaki mağazadan PlayStation 5 aldığında bunun tax free'sini alamadığın için burası bize mantıklı gelmiyor. O yüzden size ikinci el bir yeri göstereceğim. Ondan sonra da tax free'li yere gideceğiz. Özellikle size orada yeri de göstereceğim. Çünkü niye? Burada Apple almak istediğinizde artık Apple tax free'yi kaldırdı. O yüzden Apple ürünü aldığınızda da tax free'nizi almak istiyorsanız eğer bunun içinde Bunu bilinen bir yere gitmen gerekiyor. Bu arada ikinci el telefonlar da, ikinci el Apple Watch'lar da yani en ikinci el alınabilecek ülkelerden biri olabilir. Çünkü böyle birazcık ahlaki değerleri yüksek olduğu için çok böyle başınıza bir şey geleceğini sanmıyorum. Ama tabii ki insanoğludur bu. Çürük elma her yerde vardır. Hiç belli olmaz. Ha şahsen ben kendim korkarım almaya, öyle söyleyeyim. Ben sıfır almayı tercih ederim. Ha mesela bu dükkanda ürün bakmıştım. Gelin size burada göstereyim mesela. Örnek veriyorum. Bak bunlar ikinci el genelde, tamam mı? Şunu durdurup mesela özelliklerine bakabilirsiniz. 188 yen. Özelliklerine bakabilirsiniz. 139 bin yen. MSI bilgisayarlar. Şurada mesela telefonlar var. Hepsi ikinci el. Örnek veriyorum. iPhone 15 128 GB 104 yen. Örnek veriyorum. iPhone 14 Pro 512 132 yen. Sanki pahalı geldi ya bana. Ben yazarım yine dolar karşılığını. Şurası bana mantıklı gelmişti. Bak mesela MacBook Air M2'li olan 256 GB ikinci elde bu 117'ye denk geliyor. Pro'lardan baktığımızda bak eskilerden i5 512'li olan Pro. Bu arkadaş 77.000'e denk geliyor. Bak burada mesela başka bir tane var. Yine eski şeylerden. Eski MacBook Air'lerden 256 i5 59.000'e denk geliyor. Abimin işlemci ihtiyacı vardı mesela. Buradan ikinci el işlemciler vardı mesela. İkinci el işlemcilere ben baktım. Ama çok büyük bir Türkiye ile ikinci el piyasasından büyük farklar göremediğimiz için hiç bulaşmadık. O yüzden şu an bakınca mesela çok uçuk fiyatlar yok. Uçuk fiyat telefonda var. Türkiye'nin telefon fiyatlarına çok yüklenildiği için uçuk fiyat genelde telefonlarda var. Ya da tax free'sini alacaksın. Tax free'sini aldığında zaten otomatikman %10 mevzusu. Geldik. Şimdi burası Bic Camera arkadaşlar. Tax free alabildiğiniz, hatta Apple'lardan da tax free alabildiğiniz bir mağaza. Evet. iPhone 16 128'in buradaki bak fiyatı 124. Bunlardan %10 da arkadaşlar tax free düşüyoruz, tamam mı? Bak 124, 256'sı 139. iPhone 16 Plus'a gelelim. Bak 128'i 139. Pro Max ile Pro'nun fiyatına bakalım hemen.
Pro Max'in 256'lığı 189. Bunlardan dediğim gibi biz %10'unu düşüyoruz. 16 Pro'nun 128'i 159. Ama ürün yok. Sadece iPhone 16 var bu arada. Diğerleri yok. 2-3 ay sıra bekliyorsunuz. Yani yemişler. Artık turistler mi götürmüş, bunlar mı götürmüş bilmiyorum. Hemen size iPad'lerin fiyatını da göstereyim. Bak iPad Air 11 inçlikler. Bak 128 GB, 256, 512, 1 TB böyle Wi-Fi'li, simli diye böyle bak ayrımlar var. Ne dedik? 143 şu anda 1 dolar yapıyor. Mesela ben 98,80'in kaç dolar olduğunu şu anda yazdım buraya. Şurada normal iPad onluklara baktığımızda 64'lüğü Wi-Fi'li olanı 58,80, 256'lıkta 84,80. Şurada bak diğerlerinin fiyatını merak edenler. Aa, çok ilginç. Şurada mesela Galaxy serileri var ama bu fiyatlar Japonların fiyatı. Apple'larda da öyle bir şey var bu arada arkadaşlar. Şurada Apple'ların daha farklı fiyatları var Japonların ödediği. Bu turistlerin ödediği masa mesela onların fiyatı daha uygun turistlerin fiyatı. Şurada mesela Japonlar için fiyatlar yazıyor. Turistler için olan fiyatlar yok. O yüzden size Galaxy serisini veremem. Ama Apple serisini verebilirim. O yüzden gelin biz yukarıya çıkalım. Aşağıda hepsi duruyor. Buradan fiyatları mesela gidiyorsunuz kasaya diyorsunuz bana bundan ver diyorsunuz, sana getiriyorlar hemen. Burada satışlarda böyle şeyler var. Burada bak Pro'nun fiyatı tax free ile düşüyor sana 36'ya, tamam mı? Bu ses engelleyici mevzusu vardı. Bu o herhalde AirPods 4 27'ye düşüyor. Bu da normal olanı. Bu da 19'a düşüyor. Şöyle şurada var. Şunlara bakmak ister misiniz? Mesela en fazla bana mı ötüyor lan? En fazla sorulan edilen şeylerden biri şu arkadaş 9000 yene düşüyor. Tax free'nizi de düşünce arkadaşlar. 9000 yen. Ama bu şey Clip 5. Bak Clip 4 bu da 5200'e düşüyor. Go 3 5400'e düşüyor. Go 4 7000'e düşüyor arkadaşlar. Bunları bana çok sordular. Aa, şunu da size göstereyim. Bak Flip 6'nın fiyatı tax free ile birlikte 14.500 oluyor. 14.500. Şunları da ister misiniz? 41.000'e düşüyor. 41.000'e düşüyor. Şimdi geldik en önemli kata. Benim için de en önemli katlardan birisi arkadaşlar.
Kamera katı. Şimdi yine tekrardan bahsediyorum. Burada hafıza kart fiyatları çok fazla. Ben burada hafıza kartı almam gerekti. Gittim dışarıdan aldım. Benim burada SanDisk hafıza kartı aldığım para zaten Avrupa'daki parayla aynıydı. Hele bir de böyle büyük mağazalarda aldığınızda çok çok pahalıya denk geliyor söyleyeyim. Orada böyle ince bir detay var. Böyle bir saçmalık var. Mesela örnek veriyorum. Şunların fiyatı her yerde aynı. Şimdi en çok sorulan modellerden bir tanesini size göstereyim. Bu 4 değil. DJI Mini 4 Pro Fly More olanı. Şimdi bir normali var, bir de Fly More. Bak, Fly More'un içerisinde olanlar. Bu arkadaş tax free ile 143'e düşüyor. Eğer normalini almak istersen, normali bak şurada yazan, bu da 97'ye düşüyor. Bu 4'e ne DJI ne ekli, bir şey ekli. Ha, şey farkı var. Kumanda farkı var. Bu da 117'ye düşüyor. Ha, çok büyüklerini merak edenler varsa arkadaşlar, şu arkadaşları mesela şöyle size göstereyim. Şöyle. Bunlar çok alabileceğimiz şeyler değil ama yine de mutlaka merak eden varsa şöyle fiyatlarına bakabilirler. Şuradan %10 düşüyorlar. Bak %10 aşağıda yazıyor arkadaşlar. Şimdi geldik evlat olsa sevilmeze. Ben pek GoPro sevdalısı değilim. Pek de kendilerini sevmem. Ama size tabii ki bunun fiyatını söyleyeceğim. Şimdi 13 Black, 12 Black, bir de Hero var burada, tamam mı? 13 Black'in fiyatını... Ne oldu lan? Kafasına vurdum diye fiyat gitti. 60 tax free düşüyoruz ve 69.500. 12 Black tax free düşüyoruz. 53.328. Hero'nun da tax free düşüyoruz. 32.591. Ben bu Hero'yu hiç incelemedim ya. Aa, elimde kalıyordun ha. Ne kadar küçüksün lan. Abi sen ne bileyim ya. Yani seni bir daha kullanmamak dileğiyle diyeyim. Şimdi geldik buraya. DJI Pocket 3'ün Creator Combo serisinin 90,80'e düşüyor tax free'den sonra. Direkt Pocket 3 Combo serisi olmayan, bu da 72'ye düşüyor. Şu zaten benim kullandığım kamera arkadaşlar. Şimdi burada yeni çıkan Action 5 Pro var. Tamam mı? Action 5 Pro'nun full seti olan 63.000'e düşüyor. Normal set ise 50.000'e düşüyor. Bu ne? Action 3'ün fiyatı bu da. Action 3 daha işimiz yok. Sırada benim bu kamera var. Bu kameraya geçeceğiz.
Şimdi merak eden mikrofonları merak edenler varsa eğer, şimdi DJI Mic'in şu, ben bu seriyi bilmiyorum. Bilenler varsa bunun fiyatı 34'e düşüyor. Bu normal mic ikili olanınsa 48'e düşüyor. Teklisi de zaten burada 14.600'e, yani 100 dolara falan düşüyor. Kamera DJI falan filan gibi şeylere baktığımızda, örnek veriyorum drone'a baktığımızda ne kadarlık bir fark oluyordu? Türkiye'de 40-50 bandında mı ne şu anda? Burada da işte 1000 dolara mı ne denk geliyor? Öyle bir şeye denk geliyor. Full modu. Yine fark var arkadaşlar. Yani gelip giderken buraya tatile gelmişken bu tür şeylerini en azından yaparsın. Sadece ufak bir detay, bir şey yaşadığımdan söylemiyorum. Çinlilerin aktarma noktasında yaptığı gıcıklıktan dolayı bahsediyorum. Çin'den aktarma yapıp buraya gelme gitme olayları çok fazla var. Eğer öyle bir şey olduğunuzda yanınızda drone varsa hani kıllık yapabilirler. Bir şey yaşadığımdan söylemiyorum ama transfer noktasında çok kıllık yapıyorlar eşyalarınızı ararken. Uçaktan uçağa geçerken eşya araması yapıyorlar. Orada çok kıllık yapıyorlar. O yüzden orada ufak bir detay vermek istedim. Hani imkanınız varsa bagaj altına gönderin, elinizden götürmeyin diye söylüyorum. Evet, geldik bir başka arkadaşa daha. Şimdi bir de güzel bir nokta var burada. Bak buradan normalde aldığımızda klavyelerde yaşıyoruz. Bak adamlar buraya klavye seçeneği koymuşlar. Bu MacBook Air M2. M2'nin burada en düşüğü 148 diyorum. 148'den de biz ne düşüyoruz? Vergi düşüyoruz. Diğerlerinin fiyatları da bak burada duruyor. Aldın. Şimdi bu da M3'ün fiyatı. Bunun da 164. Şimdi bu da yine M3 ama 15 inç olanın fiyatı. Bunun da en düşüğü 198. Buradan gördük. Buradan dediğim gibi %10'lar düşülmemiş. %10'lar düşülecek. Bak geldik Pro'ların fiyatına. M3 14 inç'in yine en düşüğünün fiyatı 248. Şöyle klavye seçeneği gerçekten güzel. Şimdi M3 Pro, M3 Max 14 inç olanının M3 Pro'nun 328, M3 Max'ın 538. Vallahi sen değil de sen güzelsin. Sen fazlasın. Bu da 16 inç. Bu nedir ya? Bu arkadaşın da M3 Pro'nun en düşüğü 398, M3 Max'ın da en düşüğü 554. Gelelim Apple Watch'lara arkadaşlar. Şimdi seri 10'un 46'ların fiyatı burada. 47'nin burada. %10'ları düşeceğiz dediğim gibi. Watch Ultra'nın, SE'nin, Yine seri 10'u. Bu arkadaşımız da 84.800 yen. %10'u düşülmemiş hali. Valla sen güzelsin de sen ağır ve büyüksün ya. Yani sana ulaşamadığımdan mı böyle diyorum ama bilmiyorum ama sen bilmiyorum. Seni pek sevmedim. Geldik mi size? Oyuncular. Şuraya bak ya. Şimdi ben bunlardan hiç anlamıyorum. Ama size şu şekilde gösteririm. Siz durdurup bakarsınız. Ve bunlardan %10'lu düşersiniz arkadaşlar. Bak. Vallahi çok çok ışıkta görünüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada çok çeşit var. Yani şu tarafta MSI'di, bak bu tarafta MSI. Ama aşağı yukarı ne olduğunu tahmin edebilirsiniz. Hani yüzdelik olarak bunun şu kadar düşmüşse şu modeli arıyorum, bunun da bu kadar düşmüştür diye tahmin edebilirsiniz. Asus'un bakarsak mesela, bak Asus'un şu arkadaşın fiyatı şuradan böyle gösterdim. Şuradan böyle gösterdim. Bu büyük yazanlar, tekrar söylüyorum, tax free'ler düşülmemiş halidir. %10'lu düşüyoruz. Bak. Yani oyun bilgisayarı konusunda mükemmel özürlüyüm ha. O kadar söyleyeyim size. Hatta şurada abimden dolayı baktığım için size de göstereyim. Ekran kartları falan var. Ekran kartları ve işlemciler var. Onların fiyatlarını da size göstereyim. Biz de baktık, karşılaştırdık. Türkiye ile sanki çok bir farkını bulamadık. Mesela şu arkadaşın bir böyle bir farkı çok az bir şey vardı. Şu arkadaş 54.000. Tamam mı? Arkasında daha hangi seri ise bu arkadaş 59.000. Mesela şu 4070 serilerinden şu arkadaş bu paraya, örnek veriyorum. Bu neyse artık, sen uzaya mı çıkıyorsun acaba ya? Bu arkadaş 131.000. Bak 4080 serilerinden bu arkadaş 200.000. İşte 182'ye düşüyor sonrasında. Bak şurada tekrardan şunları şöyle göstereyim. Durdurup bakarsınız.
Şunlara. Vallahi çeşit çeşit var. Bunlar pahalı mıdır, ucuz mudur? Hiçbir şey diyemem. İşlemcileri size göstereyim arkadaşlar. Ryzen serisinin 9'ları burada mesela. 9'larının özellikleri şu şekilde baktığımdan sonra aşağıdan fiyatına baktığımızda 110-119. Ryzen 7'ler işte şuradan seriler geliyor. Aşağıda şu paraya. 5'lere baktığımızda 5'lerde bak. 5'lerde şöyle serileri geliyor. 22, 25. Bundan da %10 düşülüyor. Intel Core'nin 5'inin fiyatı, 7'sinin fiyatı, işte 9'unun fiyatı, 9'un şu serisinin fiyatı. İşlemci ekran kartını falan da sordunuz. O yüzden size onu da söyledim. <laughs> Teknoloji mağazası geziyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Benim hiç teknoloji mağazası gezen videom var mı? Sadece Suudi Arabistan'da falan böyle girip böyle iPhone'un fiyatına bakıp bakıp çıkıyorduk. Onun dışında böyle sadece mağaza için yapma. Ama o kadar çok soru aldım ki dedim yapayım. Bunu kökten millet kurtulsun. Aa, şu farenin, Apple'ın faresi 10.000 yani 9.800'e düşüyor. Şimdi diyeceksiniz ki o markalar mı var sadece? Yok, bütün markalar var. Ama popülaritesi olan ve sürekli sorulan bunlar. Yapacak bir şey yok. Bunları soruyorsunuz. Ona göre ben de çıkarıyorum. Mesela bana Aksiyon 4'ün fiyatını ve drone'un fiyatını o kadar çok sordular ki ne kadar, ne kadar, ne kadar. Hatta Apple'ların fiyatını, AirPods'ların fiyatlarını bu kadar o kadar sordular ki böyle toplu bir şekilde bir cevap oldu. Şimdi PlayStation'a çıkıyorum. Şimdi PlayStation'lar bak burada böyle duruyor. Şimdi PlayStation 5 tax free'si düşmüş hali 72.710. Bir de burada şu ne ya, PlayStation DE dediği, bu da 66.346'ya düşüyor. Şöyle bir şey. İki tane farklı fiyat var. Şimdi kollar ne kadar diyeceksiniz. Bu ne be? Bu ne? Bu. Ha, tüm set. Oha. Peki sen kaç parası? <laughs> Yani yazmıyor. Bunun fiyatı yazmıyor arkadaşlar.
Kolları size otomatik ortalama fiyatlarını söylüyorum. Burada bir sürü kol var. Tamam mı? 10.400'e düşüyor. 10.400. Aa, hepsinin fiyatı aynı. Sadece renk farkları var. Şuranın hepsinin fiyatı aynı. Renk farkı var. Tax free'den sonra 10.400'e düşüyor. Okay.
Which one would you like to try? Like,
I don't know which one is favorite.
okay.
Yeah, which one is I wanna just to try.
Okay.
<laughs> Neler deneyeceğiz ya?
<laughs>
Ha, sigaram da var. <laughs>
You see you are now in zombie world.
Which one is shot?
So you have the gun, your here and here and your back and your back as well.
Ah, okay. Aa, köpeği de var.
And then so you can have a gun with this, and then you can shoot the gun with this.
Yeah, yes. Ah, okay. Gel lan buraya. Köpeğim de var ha.
<laughs> They come and then yeah, you can, yeah, touch them.
Yeah, ne yapıyorsun lan? Sen çok tatlısın. Gel. Oh, lo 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 lo.
Yeah. <laughs>
<laughs> Köpecik gel. Hı.
Mm.
Köpecik gel. Orada mısın? Yes. Don't worry, don't worry. Aha. Ne haber lan? Aha. Oha.
<laughs> Yes.
Oh my god.
<laughs>
<laughs> Böyle de arkada vardır diye. Sen de. Garip neredesin? Garip gel şunu yerde hallet. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Benim oynadığım komple set 512 GB'lı 74'e düşüyor.
Set
Bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Ben bilmiyordum. Bunun dövüş mövüş bir şeyleri varmış falan böyle. Şöyle bir alet.
whole set with,
Vallahi eğlenceliydi ya. Gerçekten eğlenceliydi.
yeah, whole set with this.
Ha. Ha. Şurada böyle seti var. Kolları var. Şu kollardan falan böyle.
Oh yeah, and then you can go jump other side.
<laughs>
Yeah.
Lan.
Yeah. <laughs> And then jumping other side, and then you can try.
<laughs> Aa. <laughs>
Yeah.
Ya. Aa tamam.
Mm. <laughs>
Thank you. Bunun içinde 500 tane oyun varmış arkadaşlar. 500 tane oyun.
Okay.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Ay bir ara düşüyordum. Beni böyle uçurumdan aşağı bir tane iple falan bıraktırdı falan böyle. Ay kafa gitti bende. Efsane bir şeydi o. Abo. Bizim bakmadığımız bir şey kaldı mı ya, benim kafa gitti. Vallahi çok efsanevi bir şeydi. Bir şey değil mi? Evde alır oynar oynar kafayı yersin ya. Bildiğin ayağım yerden kesildi. Dengemi falan kaybettim. Biz yarın öbür gün Japonya'yı da onlarla gezeriz artık evimizde oturup. Ya da siz benim videolarımı orada böyle izlersiniz. Böyle ben yanımda böyle gelirsiniz böyle. Böyle yürürüz böyle. Ne haber, nasılsın falan deriz. Yakındır. Çılgın Japonlar çılgın şeyler yaptılar. Arkadaşlar benim size fiyatlarla ilgili söyleyeceğim bu kadardı. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ben onlara da size cevaplarım. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Instagram'da da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Dünyanın her yerinden size seslenmem dileğiyle.